Merhaba. Sen bu videoyu dünyanın neresinden izliyorsun? Türkiye'nin bir köşesinden mi? Avrupa'dan mı? Yoksa belki de çok uzaklarda bambaşka bir yerden mi? Nerede olursan ol, eminim şu an dinlediğin konu sana bir şekilde dokunuyor. Çünkü narsist bir ilişki yaşamak dünyanın neresinde olursa olsun aynı acıyı, aynı hayal kırıklığını ve aynı şaşkınlığı getiriyor. Ve bugün belki de birçok kişinin kendi hikayesinde görüp ürpereceği o noktayı konuşacağız. Bir narsist ilişkiyi bitirmeye karar verdiyse şunları yapmaya başlar. Şimdi kendine şu soruyu sor. Benim yanımdaki insan gerçekten benimle mi kalmak istiyor? Yoksa zihninde çoktan valizini toplayıp yeni bir hayata mı adım attı? İşte bu videoda narsistin bir ilişkiyi bitirmeye karar verdiğinde ortaya çıkan işaretleri, davranış değişimlerini ve aslında senin göremediğin ama hissedebildiğin o ince detayları derinlemesine ele alacağız. Ve bu sadece yüzeysel birkaç ipucu değil. Yaklaşık 2 saat boyunca madde madde, katman katman seni bu psikolojik labirentin içine götüreceğim. Soğuma başlangıcı, ilgisizliğin ilk belirtileri. Narsist ilişkiyi bitirmeye karar verdiğinde ilk fark edeceğin şeylerden biri ani bir soğuma olur. Bir anda mesajlara geç cevap vermeye başlar, göz göze geldiğinizde o eski yoğunluk yoktur. Hatta bazen seninle konuşurken bile yüzünde sıkılmış, uzak bir ifade olur. İşte bu, narsistin zihninde senden yavaş yavaş ayrılmaya başladığının ilk göstergesidir. Çünkü narsist bir şeyi bitirmeden önce aslında ruhsal olarak çoktan kopar. Onun sana olan ilgisi azalır, enerjisini başka kaynaklara yönlendirmeye başlar. Ve sen bu soğumayı fark ettiğinde belki acaba ben mi yanlış yapıyorum diye kendini sorgularsın. Ama aslında mesele sen değil, onun içinde çoktan verilen bir karardır. Küçümseme artar, değerini düşürme çabası. Bir narsist seninle bağını koparmak üzereyse, bunu çoğunlukla seni küçümseyerek yapar. Eskiden takdir ettiği, övdüğü şeyler bir anda sıradan hatta önemsiz hale gelir. Küçük hatalarını abartmaya, başarılarını görmezden gelmeye başlar. Bunun nedeni çok basittir. Narsist, seni değersizleştirmeden ayrılamaz. Çünkü zihninde şöyle bir kurgu vardır. Ben zaten üstünüm, bu ilişkiyi bitirmemin nedeni onun yetersizliği. Böylece ayrılığı meşrulaştırır ve sen de farkında olmadan onun bu oyununa kapılır, kendi değerini sorgulamaya başlarsın. Uzaklaşma, fiziksel ve duygusal mesafe. Bir narsist ilişkiyi sonlandırmaya hazırlanırken, fiziksel olarak da senden uzaklaşmaya başlar. Daha az görüşürsünüz, bahaneler çoğalır, buluşmalar ertelenir. Evdeyseniz odasına çekilir, sosyal medyada daha fazla zaman geçirir, seninle ortak anlardan kaçınır. Bu aslında onun bir tür hazırlığıdır.
Çünkü narsist seni bırakmadan önce yeni bir yakıt kaynağı arayışına girer. Seninle mesafeyi artırarak yeni bağlara yer açar. İşte burada en tehlikeli nokta şudur. Sen onu geri kazanmak için daha çok çabalarsın. O ise her çabanla biraz daha uzaklaşır. Yeni bir ideal kaynağın işaretleri. Narsist ilişkiyi bitirmeden önce çoğu zaman gözünü başka birine dikmiştir. Bu yeni kişi onun için taze bir enerji, yeni bir sahne, yeni bir benlik aynasıdır. Eğer fark edersen, narsistin davranışlarında küçük sinyaller belirecektir. Sosyal medyada daha aktif, daha özenli görünür. Dışarıya çıkarken normalden fazla hazırlık yapar. Sanki birdenbire yeni biri olmuştur. Ve sen düşünürsün, neden bu kadar değişti? İşte cevabı burada gizlidir. O artık başka bir yere enerji harcamaya başlamıştır. Bu her zaman romantik bir ilişki olmak zorunda değildir. Bazen bir arkadaş çevresi, bazen iş, bazen bir hobidir. Ama fark etmez, senin yerini dolduracak bir şey bulmaya çalışıyordur. Sabotaj ve kışkırtma, ayrılığı. Senin başlatmanı isteme. Bir narsist çoğu zaman ayrılığı kendi başlatmak istemez. Çünkü terk eden olmak ona bazen kötü bir imaj yükleyebilir. Bunun yerine seni kışkırtarak, seni sabote ederek ayrılığı senin başlatmanı ister. Daha çok kavga çıkarır, seni suçlar, incitici sözler söyler. Hatta seni o kadar yıpratır ki en sonunda artık yeter, ben bitiriyorum deme noktasına gelirsin. Ama işin ironisi şudur, o çoktan bitirmiştir. Senin ağzından ayrılık cümlesini duymak sadece onun işini kolaylaştırır. Çünkü bu sayede tüm suçu sana yükleyebilir. Gördün mü, o benden ayrıldı. Şimdi sana burada bir soru sormak istiyorum. Sen hiç böyle bir durumda bulundun mu? Narsist birinin aslında zihninde çoktan senden vazgeçtiğini ama bunu sana hissettirmek için türlü oyunlar oynadığını fark ettin mi? Eğer evetse, yorumlara yazmanı isterim. Çünkü bu videoyu izleyen birçok kişi senin hikayenden güç alacak. Eğer buraya kadar izlediysen, bu demektir ki bu konu senin için önemli. O yüzden kanala abone ol, videoyu beğen ve sevdiklerinle paylaş ki bu bilgiler daha çok insana ulaşsın. Çünkü belki de senin bir arkadaşın şu an böyle bir ilişkinin tam ortasında. Yeni bir ideal kaynağın işaretleri. Narsist ilişkiyi bitirmeden önce çoğu zaman gözünü başka birine dikmiştir. Bu yeni kişi onun için taze bir enerji, yeni bir sahne, yeni bir benlik aynasıdır. Eğer fark edersen, narsistin davranışlarında küçük sinyaller belirecektir. Sosyal medyada daha aktif, daha özenli görünür. Dışarıya çıkarken normalden fazla hazırlık yapar. Sanki birdenbire yeni biri olmuştur. Ve sen düşünürsün, neden bu kadar değişti? İşte cevabı burada gizlidir. O artık başka bir yere enerji harcamaya başlamıştır. Bu her zaman romantik bir ilişki olmak zorunda değildir.
Bazen bir arkadaş çevresi, bazen iş, bazen bir hobidir. Ama fark etmez, senin yerini dolduracak bir şey bulmaya çalışıyordur. İlgisizlik ve umursamazlık, son perde. Narsist ilişkiyi zihninde bitirdiğinde senin acılarına, duygularına, ihtiyaçlarına tamamen kayıtsız hale gelir. Hasta olsan ilgilenmez, üzülüp ağlasan umursamaz. Çünkü o artık zihninde senden çıkmıştır. Bu en ağır işaretlerden biridir. Bu aşamada sen hala çabalıyor olabilirsin, hala onun sevgisini geri kazanmaya uğraşabilirsin. Ama unutma, narsistin gözünde sen çoktan geçmiş bir hikaye olmuşsundur. Sessiz terk, birdenbire yok olmak. Birçok narsist ilişkiyi bitirme aşamasında sessizce yok olmayı seçer. Bir gün bakarsın, telefonlarına cevap vermez, mesajlara dönmez, buluşmalara gelmez. Sanki hiç var olmamış gibi kaybolur. Bu onun için en kolay yoldur. Çünkü yüzleşmekten korkar. Ama asıl mesele şudur, bu sessiz terk seni paramparça eder. Çünkü cevapsız kalırsın. Soruların yanıtsız, duyguların boşlukta kalır. İşte narsist için bu bir güç gösterisidir. Yeni imaj, senin yerine başkasını parlatmak. Narsist ilişkiyi bitirdikten hemen sonra yeni hayatını sosyal medyada sergilemeye başlar. Mutlu, neşeli, enerjik görünür. Bu sadece yeni bir başlangıç değil, aynı zamanda sana karşı bir mesajdır. Bak, sensiz de mutluyum ama gerçekte öyle değildir. Çünkü narsistin içindeki boşluk hiçbir zaman dolmaz. O sadece yeni bir maskeyle sahneye çıkmıştır. Ama sen bu oyunu izlerken büyük bir kırgınlık hissedersin. İşte sevgili dostum, narsist bir ilişkiyi bitirmeye karar verdiğinde işte böyle davranır. Soğuma, küçümseme, mesafe koyma, yeni kaynak arayışı, kışkırtma, ilgisizlik, sessiz terk ve yeni imaj. Bunların hepsi onun çoktan zihninde ayrılığı hazırladığının işaretleridir. Şimdi soruyorum, sen bu işaretlerden hangilerini yaşadın? Yorumlarda paylaş. Çünkü senin hikayen bir başkasına ışık olabilir. Ve unutma, bu videoyu buraya kadar izlediysen artık bu bilgiyi sadece kendine saklama. Videoyu beğen, kanala abone ol ve sevdiklerinle paylaş. Çünkü belki de şu an senin yakınında birileri tam da bu döngünün ortasında boğuluyor. Ve onların görmeye ihtiyacı olan şey işte senin paylaşımın olacak.